Evet, gelsin videomuz. Bakalım bugün neye şaşıracağız birlikte. Bir maymun insanın yüzündeki sivilceleri sıkıyor. Sivilce sıkma gerçekten insanların nedense çok sevdiği, bazen izlemesini bile sevdiği durumlardan bir tanesi oluyor. Ama biz doktorlar olarak sivilcelerin, özellikle yüzdeki sivilcelerin sıkılmasını istemiyoruz. Çünkü yüzdeki kan damarlarına karışan mikroplar direkt beyne gidip beyin iltihabı, beyin zarı iltihabı, ensefalitler, menenjitlere, hatta ölümcül nörolojik komplikasyonlara yol açabiliyor. Maymunda bazı zoonotik enfeksiyonlar var. İnsan vücudunun alışık olmadığı virüs ve bakteriler var. Bunlar insana direkt maymun eliyle geçeceği için çok daha ciddi reaksiyonlara ve çok ciddi nörolojik tablolara yol açabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Sivilcelerimizi sıkmıyoruz. Sivilce çıkma durumunda sivilce kurutucu ilaçlar var. Azelaik asitten faydalanabilirsiniz. Bu çok çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde sivilcelerin kurumasına yol açabiliyor. Benim çok güzel bir ürünüm var biliyorsunuz ki Bloved Azelaic Asit. Sivilceniz çıktığı anında ona bir damla damlatın. Ertesi gün uyandığınızda onun çok daha hızlı bir şekilde kuruduğunu göreceksiniz. Sivilcenizi sıkmak çok ciddi nörolojik tablolara yol açar ve sivilcelerin iz kalmasını, lekeli iyileşmesini sağlar. O yüzden sivilcelerimize ne yapıyoruz? Dokunmuyoruz.